Şimdi geliyorum en can alıcı soruya. Aşağıda e, yandılar arkadaşlar. Dilek Hanım, bu yıl mı emekli olmalıyım? Acaba iki bin yirmi dörtte mi emekli olmalıyım? Arkadaşlar en çok bunun derdine düştüler şu anda. Maaşları düşecek mi'nin derdine düştüler. Bir de örnek üzerinden gidelim. Maaşım yüksekse ya da maaşım düşükse iki ayrı olasılıkta da e, kişinin kârı zararı ne olacak? Yani maaşım yedi bin beş yüz maaş hesaplama robotunda ya da benim maaşım yirmi dört bin lira maaş hesaplama robotunda bağlanacak maaşım. Ben bu yıl mı emekli olayım, önümüzdeki yıl mı?
Şimdi e, geçen sene E Y T'liler e, yıl sonunda, Aralık sonunda maaşlarını hesapladılar, arama motorunda hesaplattılar. Sonra beklentileri bu aldıkları zammın Ocak'ta arama motoru e, açıklandığında, yani açıldığında tekrar o zammı Aralık'ta gördükleri rakamın üstüne eklediler ve benim maaşım yüzde on beş düşük, benim maaşım yüzde on iki düşük demeye başladılar. Burada E Y T'lilere zam vermediler gibi bir söylenti çıktı. Halbuki hiç alakası yoktu. Bizim tamamen emekli aylık sisteminden, hesaplama sistemimizden kaynaklanıyordu. Mesela S S K ve Bağkurlar açısından baktığınızda iki bin yılında biliyorsunuz dört bin dört yüz kırk yedi sayılı kanun, iki bin sekizde de beş bin beş yüz on sayılı kanunla aylık hesaplama sistemlerinde değişiklik oldu. Bu değişiklik dedi ki her yıla ait TÜFE ve Türkiye'nin gelişmişlik hızı, hızını kullanarak hem prime esasla, esas kazançlar hem de kısmi aylıkları güncelleyeceksiniz dedi hesaplarken. Yani bizim emekli aylığını hesaplarken her yıl Ocak ayında yapıyoruz bunu. Geçmiş yılın, bir önceki yılın tüfesini ve Türkiye'nin gelişmişlik hızını alarak prime esas kazançları ve kısmi aylıkları güncelliyoruz. Bu durumda da eğer bir önceki yıl, mesela iki bin yirmi dört için konuşacak olursak iki bin yirmi üçün büyüme hızı ve TÜFE, yani TÜİK'in açıkladığı aylık enflasyonun on iki aylık kısmı, yani bir ile bir Ocak iki bin yirmi üç ile otuz bir Aralık iki bin yirmi üç arasındaki enflasyon rakamları ve gelişme hızlarını dikkate alarak biz bütün bu katsayıları güncelliyoruz. Böyle olunca eğer biz iki bin yirmi dört yılında Ocak ayında devlet memurları on beş Ocak'tan sonra ama S S K ve Bağkurlar iki Ocak'tan sonra emeklilik başvurusunda bulunurlarsa daha iyi bir aylığa kavuşacaklar iki bin yirmi üç yılında başvuranlara göre. Neden? Bizim e, orta vadeli planda açıkladığımız TÜFE yüzde altmış beş. Biliyorsunuz geçen hafta e, TÜİK'in rakamı açıklandı dört nokta yetmiş beş. Bugüne kadar gelen enflasyonu hesapladığımızda yılbaşından bugüne kadar yüzde altmış bir gözüküyoruz yıllık TÜİK'in açıkladığı. ENAG daha da yüksek açıklanıyor, açıklıyor. Orta vadeli planda diyor ki bu sene altmış beşle bitireceğiz. Bu da mümkün değil. Şu anda zaten biz gelmişiz altmış birlere. Dolayısıyla bir altmış sekiz altmış dokuzda bitecek.
Evet.
Bir kere enflasyon, yani TÜİK'in açıkladığı iki bin yirmi ikiye göre iki bin yirmi üç daha yüksek.
iki bin yirmi üçte emekli olanlar iki bin yirmi ikinin enflasyon oranlarıyla katsayıları güncellendi. iki bin yirmi dörtte emekli olanlarınki de iki bin yirmi üçteki enflasyon oranlarıyla katsayısıyla. Gelelim büyüme hızına. iki bin sekize kadar büyüme hızından aldığımız pay emekliler olarak yüzde yüz. iki bin sekizden sonra bunu yüzde otuza düşürdüler. Ama bu yılında büyüme hızının yüzde dört nokta dört olması orta vadeli planda yer alıyor. Bunun da daha yüksek olmasını bekliyoruz. Yani büyüme hızı eğer enflasyon bu kadar artarken, e, düşük kalması mümkün değil. O da yüksek olacak. Dolayısıyla eğer siz iki bin yirmi dört Ocak'ta verirseniz emeklilik dilekçesini, emeklilere gelen zam hariç en az yüzde yirmi daha yüksek aylık alacaksınız. Peki şimdi biz ne yapalım?
Memursa da yüzde on beşinden sonra diyor.
on beşinden sonra başvuru. Çünkü bizde bakın emekli aylıklarında bizde yıl hesabı farklıdır. Mesela kamu ve özel sektörde takvim yılı kavramı farklı süreleri kapsar. Mesela özel sektörde bir Ocak'la otuz bir Aralık arası, kamu sektöründe ise on beş Ocak'la on dört Ocak tarihleri takvim yılı kabul edilir. Eğer bir kişi on dört Ocak'a kadar emeklilik başvurusu yaparsa devlet memuru olarak onun emekliliği iki bin yirmi üç rakamlarıyla hesaplanır. Eğer on beş, on dört Ocak'a geçip on beş Ocak'tan sonra emekli sandığındaki birisi, memur birisi.
on beş dahil mi?
E, tabii on beş Ocak'tan sonra yapacaksa emeklilik başvurusunu onunki iki bin yirmi üç rakamları alınarak hesaplanacak ve iki bin yirmi dörtteki o katsayının lehe olan kısmı ona yansıyacak. Yani devlet memuru iki bin yirmi dört on beş Ocak'tan sonra emeklilik dilekçesi verirse en az yüzde yirmi daha fazla alacak. Diğer faktörleri dışarıda tutuyorum. Enflasyonu, işte emeklilere verilecek zammı, onları dışarıda tutuyorum. Yani Cumhurbaşkanımız kalkar der ki S S K Bağkurlara enflasyon farkı ile birlikte yüzde elli beş zam yapıyoruz. Bu iki bin yirmi üçte emekli olana da yapılacak, iki bin yirmi dörtte emekli olana da yapılacak. Ama güncelleme katsayıları büyüme hızı ve enflasyona göre olduğu için kesinlikle iki bin yirmi dörtte emekli olanlar en az yüzde yirmi daha yüksek aylık alacak. Şimdi peki bunları maaşı yedi bin beş yüze olanlar için mi bunu konuşuyoruz? yedi bin beş yüzden fazla olanlar için mi konuşuyoruz?
Evet.
Şimdi yedi bin beş yüz lira aylık alan, bugün biz Ekim'deyiz. Ekim ayında başvuru yapsa Kasım'dan itibaren maaşı hak kazanıyor biliyorsunuz. Takip eden aydan itibaren.
Evet.
Şimdi kaybedeceği burada en fazla iki buçuk aylık maaş var. Neden iki buçuk aylık? Kasım, Aralık tam. Bir de Ekim'in kaçında başvurduysa orada bir kısmı. Çünkü emekli aylıkları peşin ödeniyor. Şimdi iki buçuk aylık maaştan vazgeçecek.
Evet.
Ama ömür boyu yüzde yirmi daha fazla aylık alacak. En düşük aylık da olsa, en fazla aylık da olsa emekli olduğunuz yıl çok önemli bir yıl. Çünkü alacağınız o yüzde yirmi fark hep ömür boyu o fark devam edecek. Biliyorsunuz kök aylıkta da bununla karşılaştık. yedi bin beş yüz alıyorum kardeşim ben. Benim artık maaşım herkes yedi bin beş yüz dedi. E Temmuz'da zam alamadı beş bin liranın altında maaşı olanlar.
Bir sürü kişi zam alamadı.
He, şu, he, şoka girdiler.
Birçok kişi alamadı.
O yüzden aslında o yedi bin beş yüz şu an yasa olarak bizim kanun maddesi olarak girmediği için biz hala oradan bir gol yiyoruz. Dolayısıyla o yedi bin beş yüze takılmayın. En düşük maaşta olsa, en yüksek maaşta olsa emeklilik başvurusu kesinlikle iki bin, bugüne kadar yapmamış olan için iki bin yirmi dört Ocak olmalı.